Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Merhabalar.
Hoş geldiniz başkanım.
Merhaba. Merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar. Merhabalar herkese. Memleketinde gibisin ha vallahi.
Bereket getirdim başkanım.
Bereketle değil mi? Ne haber? Sağ ol, merhabalar. Merhaba. Merhaba, nasılsınız? Merhaba. Merhaba, nasılsınız? İyi misiniz? Ne var ya? Vallahi sen. Ne var ya? İyisin değil mi? İyi ol bakalım, sağ ol. Her şey yolunda mı?
Kadınların idare eden kişiden birisi olan pazar yeri. O kadar keşmekeş.
Tamamen bilimsel çalışmalar neticesinde yapılmış bir proje.
Evet başkanım. Evet, çok teşekkür ediyoruz. Kendine iyi bakın. Evet. Hadi sağ olun. Görüşürüz. Teşekkür ediyoruz. Sağ olun. Evet.
Başkanım hoş geldiniz.
Fotoğraf.
Öncelikle Büyükşehir Belediye Başkanımızın ilçemize olan ziyaretinden ötürü çok teşekkür ediyoruz. Büyükşehir Belediye'mizle birlikte Döşemealtı Belediye'miz bir ekip olarak, aynı takımın oyuncuları olarak gerek Antalya'mız genelinde, gerek Döşemealtı'mız genelinde birlik beraberlik içinde, tam bir uyum içinde çalıştığımızı ifade etmek istiyorum. Bizler bu dönem görev verilen yöneticiler olarak her zaman Büyükşehir Belediye Başkanımızın tecrübelerinden, deneyimlerinden ve başarılarından yararlanacağız. Bu süreçte de birlik beraberlik içinde çalışmalarımızı hem Döşemealtı'mız için hem Antalya'mız için sürdüreceğiz. Ben tekrar ziyaretlerinden ötürü büyük bir sevinç duyduğumuzu ve iyi ki geldiniz demek istiyorum. Hepinize saygılarımı sunuyorum.
Öncelikle konuşmamı başlamadan önce gece gündüz demeden Döşemealtı'nın 32 mahallesinde kıymetli yol arkadaşlarım, sandık başında görev yapan, gece gündüz demeden aç susuz bile kaldığınız da olmuş olabilir. O yüzden sizlere çok teşekkür ederim.
Hem kadın kollarımıza, hem gençlik kollarımıza, hem ilçe başkanımızın şahsında yöneticilerimize, hem Menderes Dal kardeşime ama bunun yanında Döşemealtı İttifakı'na, önceki başkanlarıma ve Antalya İttifakı'na da çok teşekkür ediyorum. Hiçbir şeyi bahane etmeden Türkiye'de bütçesiyle en borçlu belediyeyi almış birisi olarak önce tasarrufa gittik, milletin parasını millete harcayacağız dedik ve o şekliyle başladık. Ve şu anda ne SGK borcu ne vergi borcu olmayan, hepinizin gurur duyduğu, televizyonlarda işte şu belediyelerin veya buna benzer borçlarından bahsedildiğinde borcumuz olmadığını bu 5 yıllık süreç içerisinde bir tarihtir. 3311 kilometre yer altına su hattı döşedik. 2656 kilometre dağlara taşlara asfalt yaptık. 514'tü, şimdi 605 kilometre oldu. Kanalizasyonlar buraya da yaptık, Döşemealtı'na da biliyorsunuz. Ve kısacası 30 belediye içerisinde böylesi bir yatırımı hem borçlu alıyorsun hem böyle bir yatırım yapıyorsun, bir devrim yapıyoruz. Ve bu süreçle ilgili yeni dönemde yine tekrar başta Sayın Genel Başkanım Özgür Özel olmak üzere parti büyüklerime, yol arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Bunlar sizlerin sayesinde olmuştur. Ve çiftçimizin, emeklimizin derdine derman olamayanlar, 22 yıldır otoban açacağız, yapacağız sözleriyle Alanya'ya kadar hızlı otobanları, yolları yapacağını söyleyerek çevre yollarını bile yapamayan iktidara Antalya hemşehrilerimiz ders vermiştir. Önemli olan bunun içerisinde bizi seven seçenlerin içerisinde Millet İttifakı'nda her duruşta, görüşte insanlarımızı desteğini gördük. Ödünç verilen oylar bile olabilir. Önemli olan bu oyları daha da arttırarak hem Döşemealtı'mızda hem Antalya'mızda iktidara yürüyoruz. Hep birlikte yürüyoruz. Ama biz onlar gibi yapmayacağız ve bu düşünceyle yeni dönemde çok daha güzel hizmetler yapacağımızı, bütün vatandaşlarımızın yine dertlerine derman olacağımızı, hiçbir zaman yaptıklarımızı, yardımlarımızı insanların inancına, duruşuna, görüşüne, partisine göre yapmayacağız. Biz birilerinin yaptığı yanlışları yapmadan dürüstçe milletin parasını millete harcayarak çalışmaları devam ettireceğiz. 32 mahallemizde Döşemealtı'nda Menderes Dal Başkanım, ilçe başkanım ve sizler sokak sokak dolaştığınızda ne söylediyseniz Döşemealtı'nda, Döşemealtı Belediye'mizin gücünün yetmediği yerde Antalya Büyükşehir Belediyesi olarak güçlerimizi birleştirerek gereğini yapacağız. Ve herkesin belediye başkanı olmaktan bir an olsun vazgeçmeden yürüyeceğime bir kez daha burada Döşemealtı ilçemizden de sesleniyorum, söz veriyorum.